AKP yine tarihe geçti. AKP Manisa Teşkilatı iş başvurusu formu bastırdı. İşe girişin ön koşuluysa AKP'ye üye olmak.
Manisa'da AKP Soma İlçe Başkanlığı iş başvuru formu bastırdı. Yanlış duymadınız. İş başvuru formunu bastıran özel bir şirket, holding ya da fabrika değil. Manisa'da AKP Soma İlçe Başkanlığı. Konuyu gündeme getiren de CHP Soma İlçe Başkanı Murat Bayramoğlu.
Ancak bizler de bunun olduğundan çok eminiz, tanıkları var. Ancak elimizde bir belge olmadığı için de tam net bir karşılık da veremiyorduk.
Bayramoğlu elinde iş başvuru formu belgesiyle sorularımızı yanıtladı.
İş başvuru formu bastırması ve bunu alenen dağıtması Türk siyasi tarihinde ben bilmiyorum, yaşım itibariyle pek rastlamadım. Daha büyük arkadaşlarımız belki biliyorlardır ama biliyorlarsa lütfen beni bilgilendirsinler. Ben ilk kez böyle bir olayla karşılaşıyorum.
Bayramoğlu, Türk siyasi tarihinde eşi benzeri görülmemiş bu uygulamada iş bulmak için aranan ön koşulunda AKP'ye üyelik olduğunu söyledi.
AKP Soma İlçe Başkanlığı pek çok yerde olduğu gibi işçi alımları konusunda AKP üyeliğini adeta bir ön şart haline getirmiş.
AKP'nin iş başvuru formunda yer alan sorularda ticari şirketin insan kaynakları çalışmasını aratmayacak nitelikte. Formda kişisel bilgilerden eğitim durumuna ve fiziksel bilgilere kadar sorular yer aldı.